Kediler ne bileyim ben.
Evet. Beslenme saati geldi. Acıktın mı Cabbar? Aslında çok da acıkmamış gibisin ama ha? Fakat her zaman yemek yiyorsun.
6 saat, 6 saat, 7 saatte bir şey yapıyoruz, besliyoruz.
Ha. O zaman mamayı hazırlamaya geçelim mi?
Evet.
Evet.
Evet, şimdi 70 derecelik suyumuz.
70 derecelik suyumuz.
Evet, 70 derece civarı olacak.
Evet.
Ne kadar vardır burada işte? Su bardağının %60'ı kadar su var. Normal bildiğimiz su bardağı. Ben şimdi hep bunları sık sık hazırladığım için ya bunları kestirebiliyorum göz kararı.
Hı. Evet.
Yarım bardaktan az fazla diye.
Evet.
Şimdi yeter mi? Ya ikinci bir yiyeceğimiz daha var. O yüzden şimdi şöyle yine kaliteli bir şey mamamız var bizim. Süt tozumuz var.
Hı hı.
Yani artık süt tozunu da kesmek üzereyiz bu arada.
2 kaşık içindeki kaşıkla, değil mi?
Aha, biraz büyüdüler ya hani böyle.
3 kaşık.
3 kaşık yapıyorum doyurucu olsun diye.
Evet.
Ondan sonra birden henüz kesmiyorum.
Evet.
Katı gıdaya geçmiyorum birden.
Yarım bardak için 3 kaşık. Evet.
Şimdi süt tozumuza devam ediyoruz. Ama yakında katı gıdaya tam geçeceğiz. Şimdi yarım geçtim.
Evet.
Yarım geçtim. 2 gündür katı gıda veriyorum. Ama nasıl? Birazdan göstereceğim katı gıdamı da.
Hı hı.
Tabii neticeyi takip edeceğim. Şimdilik bir sorun yok. Ondan sonra şöyle bir şey yaptım. Tabii çok seviyorlar <laughs> ufaklıklar.
Hı hı. Evet.
Geçenlerde yumurta sarısıyla süt suyla yapmıştık. Biraz da şeker koymuştuk ama şimdi satın aldığımız süt tozu, profesyonel süt tozunu kullanıyorum.
Evet. Geçen seferki biraz tedavi amaçlıydı hem de.
Evet.
Değil mi?
Şimdi hep şey yapıyor. Belli bir zaman sonra bıkkınlık geliyor hayvanlara da ya.
Evet. Evet.
Bıkkınlık geliyorlar. Bir de vücudu da şey yapıyor. Olumsuz reaksiyon gösteriyor.
Evet.
Şimdi ben bunu buna aldım. Aldım. Şurayı da bir temizleyelim. Evet. Temizleyelim. Bu kaşığımı da şimdi yere değdi ya. Şurada şimdi biberonumuzun dışını yıkadım.
Evet. Hı hı.
Arındırdım. Çünkü elimi kirlendiği zaman ben de rahatsız oluyorum. Ondan sonra. Şimdi yalnız hala sıcaklığı devam ediyor. Biraz daha hani şey olsun. Az daha ısısı azalsın. Vücut sıcaklığına doğru geçsin. Evet. Şuradan bir peçete alayım ben yine. Şey peçetesi. Peçetelerimi ne yapmışım ben? Ha, şurada. Buralarda kediler çıktığı için her şey yerinde kalmıyor. İndirmişler peçeteyi. Olması gereken yerde değil. Şöyle bir.
Ay. Neymiş bakayım? Neymiş? Ha? Bunun adını bu sahiplenilebilir. Hani şöyle bir komşum sahipleneceğini söyledi.
Evet.
Ben buna Cabbar veya adını işte Rambo koyacaktım. Ama komşum Tarçın olsun dedi. Onda kalacağı için bu. Şimdilik Tarçın falan diyoruz. Bak ha. Çok şey, çok vahşi, çok bildiğiniz gibi değil.
Hmm.
Ha, korkuyorum sıcaklık şey yapar diye. Yavaş yavaş veriyorum ki yanmasın hayvan.
Hah.
Bakar mısın? Aslan aslan pençeleri taktı buralara.
Evet.
Pençeleri taktı. Buradan da taktı. Ha.
Bakayım.
Bak.
<laughs>
Ondan sonra böyle yani bu tüm kardeşlerden hem iri hem de çok iştahlı, vücudu da daha dayanıklı çıktı.
Ay canım benim. Uy, uy. Evet. Evet. Evet.
Onlar bu kadar dayanıklı çıkmadılar.
Şimdiden hopluyor, zıplıyor yüksekten.
<laughs> Bak şimdi bak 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 bak. Aslında bez sarmam lazımdı şöyle kundak yapmam gerekirdi.
<laughs>
Çünkü o zaman daha güvende hissediyorlar kendilerini.
Bakayım kulaklara bakayım. Hareket ediyor mu kulaklar?
Kocaman kulağı var şimdiden.
Aha, aha, aha.
Kır, kır. Bak sese bak sese. Kırlama sesi hiç gider mi bilmiyorum oraya.
Dur. Evet geliyor. Evet. Sizler de duyuyor musunuz sesi?
Bugün onlara ton balığı da vereceğim.
Ha, oh ne güzel.
Evet. Azıcık şey var, tavuk göğsü var. Biraz ton balığı var. İlk defa vereceğim ton balığını. Çünkü şey tavuk göğsüm azaldı bayağı bir. Bak şimdi ellere bak, ellere, tırnaklaya bak.
Oo, bak bak o mamayı tek başına bitirecek.
Bunu bir çünkü şey yapayım, öbürleri bu sefer hepsini aynı anda çıkartırsam 4 taneler yavrular.
Kardeşlerinden önce.
4'ü aynı anda hepsi beraber omuzlarıma, yüzüme tırmanıyor.
<laughs> Evet, öyle yapıyorlar.
Yani birisi emerken hem rahat bırakmıyor, üstüne çıkıyor. Böyle işte bunu tek başına getirdik bugün de genellikle hepsini beraber alıyorum.
Evet. Yani biz yavruların mücadele etmesini istemiyoruz videoda.
Tabii bir
Tek tek sakin sakin mamalarını yemesini istiyoruz. Bak kulaklara bak, emerken kulaklara bak nasıl hareket ediyor.
işte benim için rahatlık oluyor.
Ellere bak nasıl sıkı sıkı sarmış.
İşte bebek. Aynen bir bebek.
Evet.
Tamam.
Bunlar vardır şimdi yine bir 6 haftalık filan, daha fazla da olabilir ha. Çünkü şey yaptılar hemen. Nasıl diyeyim? Dişleri çıktı. Kaç haftalıkken dişleri var. Katı gıda yiyebiliyorlar. Denemeyi yaptık dün akşam. Denemeyi yaptık ama devam edeceğim. Yaptık. Korktum tabii. Acaba nasıl bir şey yapacak? Hani tekrar ishal olurlar mı? Ne yaparlar diye biraz tedirgin oldum.
Olmadılar değil mi? Yiyorlar.
Şimdilik daha henüz bir şey yok piyasada.
Bakar mısın? Tek başına bitirdi.
Çok obur.
Görüyor musun? Kulaklara bak. Nasıl keyifli, nasıl keyifli, nasıl keyiflemiyor. Ha, nasıl keyiflemiyor. Kulaklara bak.
Sen ne yapıyorsun? Sen yemek mi yiyorsun? Seni yağsız etmeyeyim ben.
Ay ay şu ellere bak, şu tutuşa bak.
<laughs> Çok sevimli şuraları.
Ha.
Çok sevimliler. <laughs> Şöyle bak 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 bak.
Ha.
Çok sevimli bu. Gözlere bak, gözlere. Böyle böyle yapınca da keyifleniyorlar çok. Ondan sonra kuyruğa da bakalım şöyle.
Hiçbir şey umurunda değil.
Bak kuyruk öyle.
<laughs>
Buradan da göbek yapalım azıcık. He? Göbek yapmayalım mı? Yapmayalım, yapalım azıcık döbüş yapalım. Evet. Tamam. Yorulduk mu annem? Yok, bırakmıyor.
Yok, bırakmıyor.
Bırakmıyoruz. Çene yoruldu ama gözler hala doymadı.
<laughs>
Bekle. Bırakalım azıcık. Yer.
Ay ay kimler varmış burada? Ay ay bunlar çok mu acıkmış?
Hangisini yapacağım ben? Ay şöyle alayım.
Çok mu acıkmış?
Elime alayım bunları. Hoppa. Hoppa. Gel annem, gel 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 gel.
Heh. Evet. Ay bakayım bir, bakayım bir.
Bak. Şu biraz ishaldi.
Evet.
Son anları bilmiyorum. Kutusunu kontrol etmem lazım.
Evet. Evet. Hareketli. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım.
Şimdi bu çok zayıftı. Onu 3 defa doktora götürdüm. Vitamin yaptı sadece. Bir de yoğurt falan hani takviye verdi. Prebiyotik ve yoğurt.
Evet.
Düzeldi ondan sonra. Şimdi fena değil, toparlıyor kendine.
Ay.
Ama şu var ya, şu çok iyiydi. Bu Smoky. Smoky bu sefer şey yaptı.
<laughs>
Bak.
Bak.
Smoking ne yapıyorsun sen oğlum ya? Bakar mısın? Hepsi de erkek bunların. Bunlar var ya.
Değil mi? Hepsi erkek.
Hepsi erkek.
Bak.
Bu benim yengeme benziyor.
<laughs>
Adına Hamide koymak istiyorum ama erkek olduğu için
Hamit koy o zaman.
yani Hamit desem biraz dilime de sert geliyor. Aynen Hamide yenge. <laughs> Gözlere, bakışlara.
<laughs>
<laughs> Allah, Allah, Allah. Duy, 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 duy. Tabii ki, tabii ki. Vereceğim, vereceğim, vereceğim. Böyle. Ha? <laughs>
<chuckles>
Bir alemler lan bunlar.
Bak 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 bak. Bak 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 kim gelmiş, kim gelmiş, kim gelmiş, kim gelmiş bak.
Ha? Ne? Ne? Hadi. Geçen günden biraz daha irileşmişler mi Songül Hanımcığım?
Evet, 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 evet.
Sen fark ediyor musun irileştiğini?
Evet, tabii ki.
He.
Onun için arada bir ben fark ediyorum.
Ben fark edemiyorum hani.
Arada bir çekiyorum ve geliyorum.
Ha. Yalnız tabii ki hızlı büyüyorlar bunlar. Bizim gibi değiller.
Evet.
İnsanoğlu gibi değiller. Hızlı büyüyorlar. <laughs> Aç göz gene gelmiş. Bak şuraya sarman. Yok tarçın.
<chuckles>
Hamide. Hamide. Kibar Feyzon benim. Kibarım, kibarım. Bu çok kibar bu.
Bakayım bak bu tutuyor mu bakayım eliyle?
Bu var ya.
Hı? Hı?
Tabii tutmaz mı bak.
Tutuyor mu bakayım ellerine bakayım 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 bakayım.
Evet bak bak. Bak şurada elleri görüyor.
Bakayım ha.
Hı.
Aa, evet. Biraz savaşıyor şeyle.
Ya bu var ya.
Oo bu da güzel. Bak bitirdi.
Büyük bir mücadele kazandı biliyor musun?
Neredeyse.
Şu ölümlerden döndü.
Evet biliyorum tabii. Onun için zaten karışımı yapmıştın.
Başını dikmişti yere, kafasını yerden kaldırmıyordu.
Evet. Evet evet çok düzeldi. Çok hastaydı.
İnşallah yaşatacağız bunları.
Şimdi çok çok iyi. Tabii tabii.
Yaşatacağız. Bu ana kadar getirdim ya, büyük bir mesafe kaydettik. Hı, tamam sana da gelecek sana. Hadi. Tamam. Şimdi o fena değil. Onun çenesi yok. Haydi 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 dur dur dur.
Evet.
Haydi. Dur. Ha şimdi geldik.
Hı?
Hoppa çık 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 çık.
Cabbar sen yemiştin. Niye o aradan yedin? Ha? <chuckles>
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ha?
Ne diyorsun sen? Ha, annenin kucağına gel. Anne, anne var burada. Hı. Anne, anne. Ha. Evet. Evet. Ay smokinim de geliyor. Smokinim sıra sana geldi smokin şimdi. Cana geldi. Cana yapacağız şimdi. Sen de yiyeceksin. Oğluşum benim bu. Smokin oğlum benim. Sen aşağıda dur biraz. Ha? Hadi.
Hı?
Böyle mi yapmak istiyorsun? Parmak var mı?
Yok parmağını kapatmıştı da.
Ha, evet. Tabii ki onun parmağı gözükecek. Benimki mi gözükecek öyle?
<laughs>
Onun böyle kibar kibar elleri gözükecek. Ay, bu da burayı bak bak ısırıyor bak.
Bakın. Bak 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 kulaklara bak nasıl emerken kulaklar kulaklar.
Hı. Şeye de bak. Bu neyi ısırıyor bir bak bak. Nereyi ısırıyor?
Bakayım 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 bakayım.
Bu ne?
<laughs>
Hı hı. O biberonun şeyini.
Emdiğini zannediyor, kendini kandırıyor Smoky.
Kızıyor şimdi. Bana ağzıma niye bir şey gelmiyor diye.
Ha. Bakayım.
Ha? <laughs> Ya ya bunlar büyüdükçe çok şey yaptılar ya. Bunlara tabak yapacağım artık.
Bakar mısın?
Tabak yapacağım size.
Bak sen, bak sen.
Ne?
Aa!
Ne oldu?
Sinirlendi.
Ha, ay. Ay tamam tamam sen sinirlendin bacım.
Hadi bakalım Smokin.
Ana.
Sen de sıra.
Ne yapacağım şimdi ya? Tüh.
Ha. Hadi bakalım. Sen çok çabaladın Smokin.
Şimdi sıra Smokin'de.
Kulaklara bir bakalım.
Tamam.
Bak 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 kulağa bak.
Seri emiş başladı.
Kulaklara bak. Evet.
Ha? Hadi. Ne oldu? Durdum birden. Ha? Allah Allah. Durdu. Dur.
Emmemiş miydi? Hmm. Hmm. Bak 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 bak. Her yerden, her yerden çıkıyor.
Ona yeniden yapacağım. Ya birazdan yapacağım. Oğlum. Tarçın birazdan birazdan. Hadi.
<laughs>
Tamam. Şimdi ikinci gibi olmuyor. Daha kısa
Evet, ikinci, evet.
zaman emiyorlar. Bu ama uzun emer yine.
Ha,
Bu yok, bu doymak bilmiyor.
belli.
Şeyle, ha.
Hepsinden daha şey, iri.
Bu Amerikalı. Yiyor yiyor doymuyor. Bütün dünyayı sömürüyorlar.
<laughs>
Trump. Donald Trump bu.
Minnoşlarımız. Ha, evet, evet.
Bu Trump gibi iri yarı. Şimdi Donald Trump'ın oğlu neydi?
Evet, şey olarak da benziyor, <laughs> renk olarak da benziyor, sarışın.
Evet. Donald Trump'ın oğlu neydi?
<laughs> Aa, bilmiyorum adını.
Bir adı da, o da çok iri yarı çocuk.
Hı? Vallahi evet. İkincide de maşallah ya bitirdi herhalde, değil mi?
Hı hı.
Oh, oh. Bakalım, bakalım siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Sen ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Nereye çıkıyorsun oğlum?
Benim çocuklar büyük büyük adamlardan oluşuyor.
Hmm.
Şimdi geçen hep Harry demiştik. Şimdi Fransa Devlet Başkanı'nın adı neydi? Onu unuttum.
Macron.
Ha, bu Macron olsun.
<laughs> Macron esmer.
Bu Trump olsun. Ha, bugünlük öyle olsun.
Ha, bak Macron bu olabilir.
Esmer değil ayol. O da sarı.
Esmer. Bak bak. <laughs> Ya esmer değil de yani siyah saç diyor. Öbürleri gibi sarışın değil.
Hı.
Bak.
Hı. Yiyeceksin ya. Hiçbir şey yok onun içinde.
Bak bitti bitti oğlum bitti.
Biberon bitti o ölsün.
Bitti. İkinci biberonu bitirdin sen. Maşallah. Sen bak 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 çekmeye çalışsana. Çekmeye çalış.
Tamam, kardeşlerin de yesin azıcık, tamam.
<laughs> Bak. <laughs>
<laughs>
Bakalım. Bu kim? Macron mu?
Bu esmer ya, bunu kim olduğunu bulamadım henüz.
Çok güzel gözleri var.
Bir şey diyemedim buna.
Çok güzel gözleri var. Lacivert. Lacivert değil mi?
Bu da şey olsun, Kuzey Kore Devlet Başkanı var ya.
Kim yok?
Ufaklık Kim Jong. <laughs> Kim Jong. Kim Jong. <laughs> Ufaklık. <laughs>
Gel bakalım. Bu E.T.
Ha, eğitim olsun.
E.T. E.T.
Uzaylı. Benim oğlucuma bak ne güzel emiyormuş. Ne güzel emiyormuş benim oğlum.
İyi iyi. Emsin de biraz kendine gelsin ya. Çok farklı bir yüzü var onun. Çok farklı bir yüzü var. Hadi bak, tut bakayım. Tut bakayım mamanı.
Ya bunu var ya şimdi emdikten sonra seviyorum, şöyle bezin içine alıyorum.
Tut bakayım.
Yukarı kaldırıyorum. Ya bir güzel bakışları var bunun. Ya insanın gözünün için enerjisini anlayabiliyor. Göze bakıyorlar. Biliyor musun?
Evet tabii.
Yani tüm canlılarda var. Göz, gözü biliyor. Göze bakarlar.
Evet.
Kedicikler de bakıyorlar.
Anneleri olsaydı annelerinle oynarlardı filan. Şimdi sen annelik ediyorsun onlara da.
Evet. Anneleri olsaydı kim bilir vahşi olacaklardı.
Evet.
Bilmiyor.
Evet.
Hani belki de hiç yaklaşmayacaktılar. Aha bak yuvadan çıkmıyor.
Evet. Evet.
Yemek gelecek sanki.
Bak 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 şımarığa bak.
Gel gel. Gel Smoking gel. Hemen geliyor. Hemen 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 hemen.
Hadi bakalım.
Hah. Aa, sen bundan yiyeceksin ama. Yemen gerekiyor. Çok az yedin. Aç kalırsın. Aç kalırsın.
İştahsız birazcık ha?
Bu katı mamayı istiyor. Bazıları inatçı oluyor. Birisini yediği zaman diğerine yüz çeviriyor. Bunu yiyeceksin annem, daha henüz ona alışamayacaksın. Sen biraz hassas çıktın. Hadi hadi. Biraz zorluyoruz ki. İstiyorum diyor.
Hadi bakalım.
Kaçıncı?
Üçüncü kez.
Üçüncü seans. Ben üçüncü seans yapıyorum böyle.
Hepsinden yani.
Aa, bak gene çık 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 çık.
Ha, bak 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 sen. Onlar yemiyorsa ben yerim dedi. Az yedi diğerleri.
Tamam geç.
Hadi bakalım sıra sende.
Bu yiyor yiyor hiç yemiş gibi değil.
Evet, o da yiyor yani.
Ne yapıyor? Boşuna mı çene sallıyor? Ne yapıyor anlamadım ben.
Hah. Nereye gidiyor yediğin senin ha? Ha? İti. Evet, üçüncü. Arada bir kesiyorum tabii ki. Yerken süre çok uzamasın diye.
Şey, üçüncü seansımız.
Onlar yerken, evet, üçüncü seansta.
Evet, bu 6 besleme, saat 6 civarı beslemenin.
Çünkü evet, mamayı alıyor. Ondan sonra ben bir durduruyorum videoyu. Sonra diğerlerinde devam ediyoruz. Bu üçüncü, artık doydular gibi.
Ya bağırmayana kadar emziriyorum.
Evet.
Yoksa bağırıyor, ver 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 diyor.
Evet, sanırım doydular ha.
Bağırıyor, ben de vermek zorunda kalıyorum.
Ay şuna bakar mısınız? Yine mi yemek istiyor? Bak bak bak, dördüncü kez.
Bak gene. Ama olmaz ki bu kadar da.
Sen patlayacaksın ama ya. Sen artık ha? Yine mi yiyeceksin sen?
Hı.
Dördüncü. Aman Tanrım. Aa, bak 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 sen. Seviyor. Keyifle.
Doymuyor hayvan. Katı mama, katı gıda istiyor artık vücudu. Bu sulu gıda ya şimdi. Doymuyor. O yüzden sinirleniyor da bak. Farkında mısın?
Isırıyor.
Tamam anne, tamam.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Dördüncü mü? Dördüncü müydü bu da?
Verici. Ha.
Ha. Ama biraz iştahsızca o. Diğeri gibi değil. Bak bak bak, yine geldi. Yine mi geldin sen?
Sen yok, sen daha artık bitti.
Sen yine mi geldin? <laughs> Bak yine geldi.
Bak Tarçın, Tarçın bitti senin işin. Hadi Tarçın. Hadi. Tarçın bu kadar da olmaz ki bebeğim. Çok yedin. Hadi gel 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 gel. Smokinim yiyeceğim bir yağcık. Smokinim, çumokinim, çumokinim. Al çumokin.
Bak bak bak, yine çıktı oradan. Aradan çıktı.
Ha, tırmaladın beni ama. Tırmaladın ki beni. Gel gel smokin. Ağzını sileyim dur. Sağa sola bulaştırıyorsun. Ne bakayım, neymiş neymiş ne.
Evet.
Şimdi de diyor beni şey yap, masaj yap diyor. Bak karnım doydu. Masaj yap diyor. Bunu çok seviyor. Yedikten sonra şunun bakışlara bak. Gözlere bak şunun ya, Allah'ım Allah'ım ne kadar tatlı.
Bu da.
O temizlik yapıyor şimdi.
Ha, bu da temizliğe başladı o şimdi. Öbürü nerede? Ha, sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun kuzum? Hı? Evet. Ay kırmızıda da ne güzel göründüler. Ah, ah. Ne yapıyorsun?
Şimdi masaj yapıyorum.
Masaj mı?
Şimdi bayıldı.
Masaj mı? Yemeğimizi yedik, masajımızı yapıyoruz.
Bakar mısın? <laughs>
Ha. Ay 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 ay.
Anne masajı var burada. Anne masajı. Oy oy bebeğim oy. <gasps> Tamam tamam tamam. Sana da mı yapayım? Tabii ki sana da. Heh.
O da sana yapıyor masaj.
Şimdi bu kadar yeter. Şimdi bunda sıra. Masaj yapacağım çene. Maçaj, maçaj. Maçaj yapacağım çene. Sen iyi doymadın ki ne masaj? Masaj istemezsin sen.
Hı. Çırpında. Çırpında. Lacivertte.
Hı. Gel. Şimdi sana da masaj.
Ay seslere bak, şarkı söylüyorlar. Rahatlama sesleri. Hı?
Anne koyunu gibi işte. Onlar şimdi anne zannediyor beni. Bu bize benzemiyor değil mi? Nasıl anneyse anne diyorlar.
<laughs>
<laughs> Anne başka anne. Dev anne, dev, dev. Dev anne geldi. Hı? Size ben tabak hazırlayayım şimdi. Katı mama tabağı hazırlayacağım.
Hadi bakalım.
Ondan sonra haşladım.
Ve ne yapıyoruz? Daha önceden haşladı.
Haşladım. Tavuk göğsü var.
Evet.
Biraz da suyu var.
Hı hı.
Şimdi bunu kedilerim için kullanıyorum zaten bu tabağı.
Hı hı.
Şöyle güzelce şey yapacağım bunu. Şöyle. Ne yapıyorum? İnceltiyorum. Kolay yiyebilmeleri için ve kolay hazmedebilmeleri için.
Evet, çırpıyorsun.
Hı hı. Çünkü şimdi diğerinden kaçırın derken yemeğe bütün bütün yutmaya kalkarlar.
Hı hı.
Yani bağırsaklarına şey yapamaz, Allah korusun.
Evet.
Hazmedemez.
Tavuk göğsü kuru bir de yani. Suda mı ekleyeceksin onu?
Evet. Tabii şimdi suyunu da koyacağım. Öyle. Hem suyu yalamaya da alışsınlar. Bunu yiyorlar böyle. Denedim ilk defa.
Hı hı.
Dün gece denedim. Yediler vallahi. Heh, şöyle şey yaptım. Biraz da bunu. Oo, nasıl yerler şimdi biraz da.
Hadi bakalım.
Bir deneyelim önce. Gelin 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 gel. Gel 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 gel.
Hadi bakalım, gel. Gel. Smoky.
Haydi Smoking gel. Haydi. Smoking gel.
Gel. Gel oğlum gel.
Gel.
Gel. Gel.
Smoking gel.
Smoky.
Smoking sen de gelsene şuraya. Ha, şöyle gel. Şöyle. Ha.
Hı, evet. Bak sen. Lacivert içine girdi. İyice içine girdi. <laughs> Hepsi tabağın içine girdiler.
Evet, şimdi ben bunu alayım.
Evet, onları yedikten sonra yuvalarına gidecekler.
Alacağım şimdi yuvasına götüreceğim Songül.
Evet.
Yoksa kirlenir.
Şimdi ben de videoyu artık kapatıyorum. Hadi bakalım, onlar da yuvalarına gidecekler.
Evet, hadi gidiyoruz çocuklar.
Evet.
Hadi, hadi.
Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.